Mayura, bak benim kötü bir niyetim yoktu, tamam mı? Yemin ederim kazayı gördüm. Oradan geçiyordum. Tesadüfen gördüm yani. Omkar'ın oraya geleceğini biliyordum. Bu yüzden yardım etmeye çalışıyordum. Her neyse, eğer bana inanmıyorsan o zaman bir şey yapamam. Elimden bir şey gelmez. Gidip cinayet bürosuna rapor vereceğim. Omkar'ın hapse girmesi artık umurumda değil. Çünkü ne yapsam da artık bana inanmıyorsun, tamam mı?
Efendim, içeriye çağrıldınız.
Omkar Raghav'la konuştum. Ona bana karşı hisleri olup olmadığını sordum ama inkar ediyor.
Ondan bu beklenir. O tam bir yalancı. Gerçeği kabul edemiyor çünkü kabul ederse onunla konuşmayacağını biliyor.
Şu ana kadar niyeti hakkında şüphe uyandıracak bir şey bulamadım. Bunun dışında.
Bu bizi Raghav'la çalışan kişiye götürecek muhtemelen.
Bu boncuk ne zaman düşmüş? Acaba nereye düştü?
Omi, karar zamanı geldi oğlum. İçeri çağırıyorlar.
Umarım Raghav seni hapse attıracak bir şeyler söylememiştir.
Parmaklıkların arkasına göndermek isteseydi beni kurtarmazdı. Ne düşündüğünü merak ediyorum. Her neyse, kararın ne olduğunu öğrenelim.
Abla, karar ne?
Omkar'ın kefaleti kabul edildi. Ah, Tanrım sana şükürler olsun. Ama bir şartla.
Söylemenin bir anlamı yok. Şartı kabul etmeyeceklerini adım gibi biliyorum. Aslında doğrusunu isterseniz bu şarta ben bile karşıyım.
Abla, lütfen bana açıkça söyle, şart ne olacak?
Belirtilen şart, Raghav'ın gözetiminde olması.
Onun evinde kalacak. Ve nereye giderse gitsin Omkar'a eşlik edecek.
Hapishaneyi tercih ederim.
Ne olursa olsun Raghav'ın evde kalmasına izin veremeyiz.
Mega, kızım lütfen Omkar'ı kurtarmanın başka bir yolunu dene.
Hayır baba, hayır enişte. Başka çaremiz yok. Bu şartı kabul ediyoruz.
Mayura, ne diyorsun sen? Yine Raghav'ın bir oyunu bu işte.
Bunu biliyordum. Omkar'ın bunun için bile beni suçlayacağından adım gibi emindim. Ama herkesin bilgisi olsun diye söylüyorum, bu karar amirlerime ait bir karardı. Bununla hiçbir ilgim yok benim. Biliyorum hiçbiriniz bana inanmıyorsunuz ama dinlerseniz Bayan Mega tüm şüphelerinizi giderir. Öyle değil mi? Bayan Mega, lütfen onlara söyle.
Omkar, Raghav'a güvenmediğini biliyorum ama sadece bizi düşün. Gözümüzün önünde bizimle kalacaksın. Ve biz iyi olduğunuzdan emin olacağız. Güven bana lütfen.
Peki. Hepiniz böyle istiyorsanız sorun yok.
Raghav, sana yukarıdan emir verilmiş. Omkar'la gelmen gerekecek. Sana tek söyleyeceğim, ya Omkar'a yardım ediyormuş gibi yaptığını kabul et ya da gerçekten Omkar'ın hapse girmemesi için çalış. Ancak bu şartlarda bizimle gelebilirsin. Beni anlıyor musun ha?
Tamam Mayura. Sen bana güvenmiyor olabilirsin. Ama kendimden eminim. Sizinle gelmeye hazırım.
O zaman benimle gelin. Birkaç imza gerekecek.
Kendini ne kadar uzaklaştırmaya çalışsan da Mayura, senin hayatına girmeme çok az kaldı.
Raghav'ı buraya çağırmakla hata ettin. O yılan gibidir. Bulduğu ilk fırsatta bize ihanet edecek.
Omkar, yılan önümüzde dururken tehlike daha az olacaktır. Çünkü sakin mi duruyor yoksa bir şeyler mi kurguluyor görürüz. Omkar, lütfen anlamaya çalış. Eğer Raghav bizim yakınımızda kalırsa her şey bundan çok daha güzel olur.
Omi, orada Raghav gibi insanlarla hapiste tek başına kalıyordun. Burada hepimiz birlikteyiz. Biz kalabalığız ve Raghav yalnız. Yani bu daha iyi değil mi?
Görüyor musun Omkar? Birliğimiz en büyük gücümüz. Raghav bizi kesinlikle yenemeyecek, göreceksin.
Muhtemelen haklısın. Ailemin benimle olması Raghav'ı yenecektir.
Pardon, pardon, affedersiniz. Umarım ben töreninizi bozmamışımdır.
Hayır hayır Raghav, hiç bozmadın. Enişte, lütfen Raghav'a odasını gösterir misin?
Herkes toparlansın. Öğle yemeği gibi akşam yemeğini de birlikte yiyelim. Hadi çocuklar. Hadi.
Omkar, e, aşağı gel, yemek hazır.
Mayura, burada benim giysilerim var. Seninkiler nerede? Benimle kalmayacak mısın?
Omkar, uzun bir aradan sonra aramızdaki her şey düzeldi. Ben de seninle hayatıma yeniden başlamak istiyorum ama nedense çok korkuyorum.
Kimden korkuyorsun? Benden mi?
Kaderimizden korkuyorum. Kaderimiz nasıl olacak acaba? Ne zaman yakınlaşsak bir şeyler oluyor.
Artık öyle bir şey olmayacak. Sana söz veriyorum. Şikayet etmeye fırsat bulamayacaksın.
Evet Omkar. Bu sefer dikkatli adım atacağım çünkü konu sadece biz değiliz. Aynı zamanda kızımız Tara'yı da düşünmeliyiz. Bundan sonra sonsuza kadar birlikte olalım istiyorum. Bir süreliğine değil, sonsuza kadar olalım istiyorum.
Seni hep bekleyeceğim Mayura. Lütfen çabuk gel artık.
Omi, yemek hazır. Hmm, sevdiğiniz tüm yemekler yapıldı. Hepsini afiyetle ye.
Anne, senin yaptığın yemeklere asla doyamıyorum ama kilo almamalıyım.
Evet, evet, lütfen merak etmeyin. Düşünmenize gerek yok. Akşam yemeği saatinizde sizi rahatsız etmek istemem. Ben yemeğimi alıp kendi odamda yemek istiyorum.
Ekmek alsana canım.
Hayır, yeter.
Ne demek yeter? Dinle. Neden anayı yedirmiyorsun? Gün boyu annen seni besledi ve şimdi de karın yapsın. Hadi sene. Hı?
Anne.
Karının annen kadar acı çektiğinin farkındayım. Onun için de kolay olmadı. Neden bana öyle bakıyorsun? Bana yumruk falan mı atacaksın? Ha?
Anneciğim, teşekkür ederim.
Tamam tamam. Yedir hadi.
Uzun yıllar oldu herhalde. Karım bana yedirmiyor.
Ya kendi başına yersin ya da tabağını alırım.
Kendim yiyebilirim.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Ne oldu anne?
Anne?
Anne.
Omkar, muhtemelen boğazına bir şey kaçtı. Lütfen sırtını sıvazla. Ben hemen bir ilaç getireyim.
Anne. Anne. Ne oldu anne? Anne ne oldu?
Mancari.
Ne kadar hoş, ne kadar eğlenceli. Yemekler güzel. Gösteri güzel.
Mayura, ya annem kalp krizi geçirdiyse?
Evet, olabilir. Ama kafam karıştı. Öksürürken birdenbire annemin göğsünde bir ağrı oldu. Omkar, annemi hemen hastaneye götürmemiz gerek. Babam ve eniştem de gelir. Sen kal.
İşte oldu.
Anne, iyi misin? Hadi geç dinlen. Mayura, bir dakika. Neden testlerde her şey normal çıktı?
Ben de anlamıyorum Omkar. Annemi daha büyük bir hastaneye götürmeliyiz.
Evet, iyi olur. Babam nerede?
E, ilaç almaya gitti. Birazdan gelir.
Mayura, tüm bunları düşünürken o bilekliği hatırladım. Üzerinde kuyumcu logosu var. Muhtemelen bize ipucu verebilir.
Ah!
Babacığım! Babacığım!
Baba! Baba!
Babacığım! Babacığım uyan!
E, tamam, tamam.
Başım çok kötü ağrıyor.
Geldim, evet burada.
Burada rüzgar da fırtına da yok. Bu dal nasıl düştü?
Onu sonra düşünelim. Şu an kafası kanıyor. Hemen içeri almalıyız.
Hadi.
Zavallı. Yazık oldu adama. Evet. Omkar, amcamın sağlığı nasıl?
Ragav! Senin yüzünden babam bu durumda. Sana yapacaklarıma inanamayacaksın.
Omkar, sadece babanın değil, annenin durumundan da ben sorumluyum. Şimdi söylesene, bana ne yapacaksın? Aileni kurtarabilecek misin?
Eğer ailemden birine bir şey olursa seni öldürürüm Ragav.
Vişaka'yı öldürdüğün gibi mi? Doğru söyledim değil mi? He? Beni de mi aynı şekilde öldüreceksin yoksa? Ama bundan sonra işin çok zor. Artık kesin hapse gireceksin. Seni kimse kurtaramaz. Ve ailedeki herkesi de tutup tek tek öldüreceğim.
Ragav!
Ah, ah.
Ne istiyorsun Raghav?
Evet, işte şimdi doğru soruyu sordun. Ne istediğimi aslında çok iyi biliyorsun Omkar.
Onun adını ağzına almaya kalkma sakın.
Olsun. Er ya da geç. Onun kalbini kazanacağım zaten. Omkar, sana bir şey göstermek istiyorum, gel benimle. Bak burada senin ailen için çok güzel bir tablo hazırladım. Şirinler değil mi? Hadi sen söyle Omkar. Aşağıdan mı başlayayım yoksa yukarıdan mı?
Ailemden uzak dur Raghav. Yoksa sonuçları ağır olur.
Hayır, hayır. Dostum, dostum sakin ol. Sakin ol. Öfkeni kontrol et. Eğer aileni benden korumak istiyorsan sağlam durman gerek. Tamam, sana bir teklif yapacağım. Çünkü gerçekten çok çok büyük bir kalbim var Omkar. Ya aileni ölümden kurtaracaksın ya da sadece kendini. Hadi bakalım. Bayanlar ve baylar, nefeslerinizi tutun. Çünkü bir tarafta Omkar, diğer tarafta onun ailesi var. Şimdi ne olacak peki? Mermer Kralı kimi seçecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.